Bir kahraman şakağına dayıyor tabancayı ve tetiği çekiyor. Bir kahramana yaşamayı zindan etmişiz. Büyük Alman şair Bertolt Brecht, vay o milletlere ki kahramanlara muhtaç kalırlar diyor. Zor zamanlarda milletler kahramanlarıyla çıkar. Ergenekon'da bir demirci, İşçi Partisi gibi. O da demirci, emekçi. Ergenekon'un lideri emekçidir. Feodal bey değildir, kral değildir. Bir demircidir. O demirci milleti topluyor, körükleri çalıştırıyor, demirleri eritiyor, dağları yarıp çıkıyor. İşte size bir kahraman. Kurtuluş Savaşı'nda bir Mustafa Kemal, bir kahraman. Zor dönemler kahramanlarla geçilir. Şimdi Türkiye'de kahramanları köpeklere boğduruyorlar. Türkiye kahramanlarını köpeklere, itlere boğduruyor, çakallara boğduruyor. Buna izin veremeyiz. Mahkemeniz de buna izin veremez. Ey yargıçlar, buna izin veremezsiniz. Sonra kahramanların tabutlarının önünde selam duruyorlar. Yaşarken selam dursaydınız. Kahramanlarınızı hapislere tıkmasaydınız. Hapisteki kahramanların önünde selam durun. Ölü kahramanların değil. Ve bir millet, bir devlet intihar etmektedir. İntihar eden albay Abdülkadir Kırca değildir. Bu Ergenekon soruşturması karşısında sessiz kalanlar, boyun eğenler, Türk Milli Devleti'nin intiharına katkıda bulunmaktadırlar. Ve Türk Milli Devleti'ne yönelen bu saldırı karşısında görevlerini yapmayanlar, sorumluluklarını yapmayanlar, cesaretleri olmayanlar, kolejde çocuğum okuyor, acaba beni bir yere tayin ederlerse ne olurum? Ya daha yükselemezsem gibi küçük kaygılar içerisinde hukukun gereğini yapmayanlar bu sürece katkıda bulunmaktadırlar. Bizim canımız zaten bu millete adanmış. Abdülkadir Kırca ölmüş. Zaten adam ölüm için ortaya atmış kendisini. Ölümden korkmuyor. Mesele Abdülkadir Kırca'nın canı meselesi değildir. Burada katledilen bir cumhuriyettir. Burada boğulan koskoca tarihin en büyük milletlerinden biri olan Türk milletidir. Onun bağımsızlığıdır, egemenliğidir. Atatürk devrimidir. Atatürk'ü boğuyorsunuz.
Türkiye'de öyle bir ideolojik iklim yaratılmıştır ki bu Ergenekon davasıyla, Ergenekon soruşturmasıyla vatanseverlik suç, ihanet, ihanete sonuna kadar özgürlük, hukuk devleti, demokrasi, ihanet için. Bugün hukuk devleti, insan hakları ihanete hak, ihanete özgürlük, hainliğe özgürlük, etnik gruplara parçalamaya, mezheplere bölmeye özgürlük, her türlü yozluğa, çürümüşlüğe özgürlük. Vatanseverler, vatanseverler hapise tıkılacak. Bu bozulacak, göreceksiniz. Ben burada bir şikayette bulunmuyorum. Bu bir ideolojik iklimdir. Bakın dün o ideolojik iklimi yansıtan çok dikkat çekici bir yazı. Bakın şakağına tabancayı dayayıp intihar eden o kahraman Türk subayının arkasından ne diyor? Galiba şafak attı, güneş doğuyor, tahta kuruları nereye? Türk milletinin kahramanı tahta kurusu oluyor. Yani cenazenin arkasından 500 bin satan Sabah gazetesi sahibi Tayyip Erdoğan dünürü Türk kahramanına, Türk şehidine tahta kurusu nereye diye arkasından bağırıyor. Galiba koku aldınız, kedi geliyor, koca fareler nereye? Türk milletinin kahramanı şehidi koca fare oldu. Sizin bunda katkınız ne? Düşününüz. Şehitleri koca fare yapan bu süreçte 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin dahli var mıdır? Bunu düşününüz, sorgulayınız. İçeride bunu konuşunuz aranızda. Devam ediyor. Ayılanlar bayılanlar, merdivenden kayanlar. Bu merdivenden kayan da koskoca Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Şener Eruygur olsa gerek. Sizin tutukladığınız Şener Eruygur. Hangi mahkemeyse o. Yurt içinde ya da yurt dışında kalbi sıkışanlar. Alçağa bakın siz neler söylüyor. Mermiye kafa atanlar. Kim atmış mermiye kafa? Türk milletinin kahramanı Abdülkadir Kırca mermiye kafa atmış. Efendiler, hesabı ödemeden nereye? Hesabı nereye ödeyecekler? İngiliz mahkemesine mi? Nemrut Mustafa Divanı'na mı hesap ödeyecekler? Amerikan mahkemesine mi hesap ödeyecekler? Nereye hesap ödeyecekler? Bu alçakça yazı ancak bir Amerikan otoritesinden, bir işgalci otoriteden kuvvet alarak yazılır. Zaten söylüyor. Ben diyor 1918 Refik Halit Karay'dan İngilizler İstanbul'u işgal ettiği zaman yazdığı yazıdan esinlenerek bunu yazıyorum diyor. Utanmıyor. Ama onu utanmaz, sıkılmaz, arlanmaz, arsız, şımartan duruma getiren süreç nedir? Bunu düşünün.
Bunda sizin payınız var sayın başkanım, sayın üyelerim. Sizin payınız var. Benim payım var, ben üstleniyorum. Ben daha iyi mücadele edememişim. Yazıklar olsun bana. Bu hükümeti devirememişiz. Yazıklar olsun bize. Bizim payımız bu.